Hmm, Bakayım geldi mi yayın?
Hı.
Nasıl gelecek? Nereden anlayacağım yayın olduğunu?
Bekle, adını söylesene.
Furkanizm, dur kanalımın linkini atayım. Heh, tam çıktı çıktı.
Furkan.
Oha. Başlık şey Efe attım sohbete sohbete. Çıkmaz öyle kolay kolay. Efe attım sohbete sohbete. Oha, hiç delay yok Efe. Hiç delay yok.
Ha.
Hmm. A, a- aga soh sohbeti bırak. Ben niye şey yapmışım? Sen beğendin videoyu.
Dur, daha gelmedi.
İki kişi beğenmiş de. Bir kişi daha var yayında.
otuz sekiz abonem mi var?
Ben şeyi nasıl yapacağım? Evet. Sohbet kapalı Efe. Ondan sonra açık yapacağım ya.
Buldum seni.
Sohbet niye kapalı?
Şu an Zula mı oynuyorsun? Şu an Zula mı oynuyorsun?
Hayır, Zula oynamıyorum. Kapak fotoğrafına onu koydum.
Ha tamam. Buldum seni. Hani şeyde buldum.
Hı.
Sohbeti çevrim dışı yapmışsın bu arada.
Evet işte onu nasıl yapacağım ya? Konuşma.
iki üç saniye delay var. Yok bekle, delayı sıfırla. Delayı sıfırladım şimdi. Evet. Bir saniyeden ne olacak? Arkadaşlar şimdi bekle, yayının sesini kapatayım da şey yapmasın yani. Çocuklara özel yaptığın için öyle. Çocuklara özel değil yap. Çocuklara özeli kaldır yukarıda. Hayır, çocuklara özel değil. Tamam, kaydet. Bekle, F beş attım ben. Hmm. Ben de kayda başlayayım mı kayda? Furkanizm yayın oyunu ne? <laughs> Kalsın. Abone de oldu. otuz sekiz abone iyi. Chatten yazma da hani şeyden cevap ver. Kayda başlayayım mı ben de YouTube için?
Evet. Lan yayın anahtarını gösterme. Yayın anahtarını gösterme. Olsun, usta hackerlar onu öyle görür. Ben baş, benden başka bir daha var. Hmm. Hı. Strong Mix'te şeyini yap, yapsana reklamı. Şey yap işte, sohbeti at.
Tamam. Kapı şey sesi açtım. Furkanizm miydi benim kanalımın adı?
Hı hı.
Tamam bekle. Fur. Oyun da geçeriz ha Efe. Oyun falan da geçeriz. İlk bir, biz böyle yayın deniyoruz.
Geçeriz.
Upload kaldırıyor mu diye falan ben öyle deniyorum sen.
Yani belki de biri gelir elli lira donate atar. YouTube'da nasıl donate atılıyor ki? Var mı ki öyle bir şey YouTube'da?
Şey var. Furkanizm direkt çıktı lan.
Hı.
Ama
Furkan abi Facebook'ta da yayın açalım mı?
olur. Ya dur.
Orada da donate alma var.
Bir dakika.
Dayılar. Pasif misin?
<laughs> TikTok namına koyayım.
Furkan abi.
Biz, efendim.
Hadi şu işim bittiyse ben de şey yapayım. Kayda başlayayım.
Bir dakika. Şey değil mi kanka? Televizyondan şu an şu an televizyondan YouTube'u açıyorum. Anca yazıyorum oğlum. Yavaş. Bu kim lan? Bunlar kim amına koyayım? Amına koyayım nasıl yok? <laughs> Ah, Furkanizm yayın online.
Şu an bir tek ben izliyorum senin.
E, şu an televizyondan bağlandım. Şimdi kapatacağım, bekle. Yani şimdi döneceğim. Efe televizyonda.
Hı.
<laughs> Efe şu an televizyondan izliyorum.
Hı.
Tamam. Şimdi yayın adını değiştirelim. Bir dakika. Efe bu ne oğlum? Dur başlık. <laughs> Hiç delay yok neredeyse. iki üç saniye.
Evet.
Furkanizm yayın online akıyoruz. Angara pavyon. Pavyon oyun chat x'de gel. Angara pavyon. Tamam.
Hı.
Apo nereye bakıyorsun Apo?
Apo merhaba Apo.
Tamam. Aydın'da işte başlıyor.
Kadir yıllar oldu dönmedi,
Şu an televizyondan bakıyorum değil mi?
<laughs> Tamam oldu.
bir selam gelmedi.
Akıyoruz. Angara pavyon oyun chat X'e gel.
O aşkın hikayesi burada bitti.
Sende de demin dondu değil mi yayın? Adını değiştir adını değiştirdim ya.
F beş attım orada.
Biraz dondu.
Sararıp solmadım ya,
Televizyondan da öyle oldu.
Aha oldu.
Adını değiştirdim diye.
saçımı yolmadım ya, oralım olmadım ya,
Yoksa ben bitrate'i bile daha yüksek verebilirim. Şu an bakıyorum kanka yayına.
zoruna gitti.
Yine pingin girdi.
Aşkından ölmedim, kil olup sönmedim, sözümden dönmedim, zoruna gitti.
Efsane ya. Televizyondan şu an dinliyorum seni. Dur televizyon sesini kapatayım. Efe dur, reklam yapacağım. Yapayım mı reklam?
Yap.
Tamam. Oğlum Angara pavyon güzel. <laughs>
Angara Pavyon'un şeyine gidelim sitesine.
Valorant'ı açacağım, dur Valorant'ın sitesini. Ban yersem de yerim amına koyayım.
Ne oldu?
Yedik. <laughs> Amına koyayım nasıl yok? Efe mutsuzlara atayım mı?
Yayında pavyonları söylüyor.
Efe mutsuzlara atsana mutsuzlara.
Hayır, al, mutsuzlara sakın atma. Sen at, ben atmayayım yani.
Ben attım ben attım. Furkanizm attım oğlum.
Hı.
Senin Discord'un gözükmez, bir şey olmaz. Sanki gelecekler amına koyayım.
Şey gel. Angara pavyonlar gel sen de.
Dur dur dur.
Angara pavyonlar gel.
Sileyim ya. Sileyim dur. Sileyim.
Lütfen gel. Angara pavyon.
<laughs>
Sil sil.
Sileyim şimdi gelirler amına koyayım bir de. <laughs>
Şimdi bir de gelecekler.
Aynen. Krallar keşke. Krallar keşke.
Yayını şu anda dokuz kişi izliyor Furkan abi.
Siktir git yalancı.
Şu an dokuz kişiyle.
Ya dokuz kişi mi izliyor cidden? iki kişi izliyor oğlum.
iki.
Aga be.
Bak şu Rüya'nın yaptığı mallığa bakar mısın?
Yak yak yak. İki kişi izliyor oğlum.
Geri gel. Geri gel geri.
Kimin?
Bak Discord'a gir.
Bu mu?
Şeye şeye. Discord'a gir.
Evet.
Lan Discord Discord. Lan Discord.
Evet.
Discord.
Discord'dayım şu an. Instagram'ı mı diyorsun sen, bu mu?
Bekle, delay var. Yok yok delay var ha.
Ha, tamam Discord'dayım evet.
Discord'a gir. Mutsuzlar S C'ye gir.
Mutsuzlar S C'ye girdim.
Hayır, sen şu an Instagram'dasın.
Hayır hayır sen delay var sende F beş çek.
Ha, Hazreti Rüya bak ilk önce A S yazmış, S yazdım.
Mal amına koyayım.
A S yazdım. <laughs> Oğlum o beni counterladı ya.
Aa Efe. Efe Discord'umda çıktı lan yayında diye Furkanizm daha demin.
Ha. Aha, öyle şey oluyor.
Oo.
Yayın, yayıncı mod işte.
Tamam. Ama şimdi çıkmıyor nedense.
<laughs> Arada bir veriyor. Pahalı galiba biraz. Arada bir veriyor benzin.
<laughs> Herkese atıyorum artık amına koyayım kim gelirse. Bu aşağı atayım mı? Atmayayım mı ya ya?
Furkanizm yayını <laughs> Ankara Bağlı.
Pavyon mu? Angara pavyon.
Türknet'e sonra Türknet'e at. Türknet'e at, Türknet'e.
<laughs> Yok yok. Yemez. Mia Fisi atacağım.
Onlara at.
<laughs> Site'ını emerim mi? Peki site'ımı yeter misin? Efe o zaman bir Angara pavyon aç bakayım. <laughs> Aç aç aç.
Angara pavyon maçı.
Evet.
Hı.
Şu an tele tele televizyondan bakıyorum ha yayın şeyine.
Hı. Hı.
Açtım.
İlgi ha.
Efe bir dakika, bir Instagram'a story atacağım. Efe Instagram'a bir story atacağım.
Hı, tamam.
Angara pavyon.
Oh oh.
Gel lan.
Üç kullanıcı oldu. <laughs> Gözümü hava attım. Hava gözüme girdi. Solukla gözüme hava fırlattım.
Yuh.
Apo nereye bakıyorsun Apo?
Apo apo.
Apo.
Bir dakika hemen yeni bir foto.
Kadir kıymet bilmedi.
Instagram'a atarım şimdi.
Bir gün huzur vermedi.
Bir te- biraz drop girebilir yayına şu an.
Ayrıldık, herkes geldi yoluna gitti.
No.
Yıllar oldu dönmedi. Bir selamı gelmedi. Bu aşkın hikayesi burada bitti.
Dur atıyorum story. Mustafa geleceğim mi yazmış Valo. Valo oynamıyorum ben kardeşim.
Sararıp solmadım ya,
Biz Valorant'ı bıraktık.
Yayındayım kardeş.
saçımı yolmadım ya, olmadım ya, zoruna
Chatting yapıyoruz. Chatting.
Takipçilerimle konuşuyorum.
gitti. Aşkından ölmedi, kül olup sönmedi, sözümden dönmedi, zoruna gitti.
Yayın dondu.
Haydi!
Furkan abi.
Efendim.
Yayın G G.
Evet şu an telefonu elimde ya. Şu an yok yok.
İnternetin gitti galiba.
Benim sesim geliyor mu sana?
F beş attım. Geliyor.
Bekle şimdi düzelecek. Şey yapıyorum ya şu an telefondan. Hani elime telefon aldım.